Öyle çok çalıştın ki.
Sebat etmeden olur mu?
Sizin de hakkınızı ödeyemem. Ailesinden destek görmediği için spor yapamayan bir sürü kız çocuğu var. Siz bana hep destek oldunuz.
Kızım, bir yüzünü görelim. Bak senin için çıktık yemeğe. Kaptırdın yine kendini telefona.
Canım bırak. Kız okusun mesajlarını.
Ya yine aynı herif.
Ne oldu?
Kim o kızım?
Sapık sapık şeyler yazan bir manyak var. Artık işi tehdide vardırdı.
Ne diyor?
Ne olur sakin olun. Ben de sizinle bunu konuşmak istemiştim. Bir arkadaş aracılığıyla avukat tuttum bu sapık yüzünden.
Ben senin babanım. Ver bakayım şu telefonu, kendim bakacağım. Asit mi? Asit mi atacakmış yüzüne? Kim bu şerefsiz be?
Bilmiyorum babacığım, bilmiyorum işte.
Merhaba Merveciğim. Merhaba, merhabalar.
Merhaba.
Buyurun Başak Hanım. Ben de konuyu annemlere anlatıyordum. Anne, baba, Başak Hanım'la bir arkadaşım vasıtasıyla tanıştım. Bu konuda bize yardımcı olacak.
Yok yok, ben ona gününü gösteririm.
Ay ne diyorsun? Saçmalama.
Ya baba tamam dur sakin ol.
Lütfen Hikmet Bey. Bakın sizin müdahaleniz işleri tırmandırır. Haklı bile olsanız sizin de başınız yanabilir. İşi emniyete bırakmak en iyi yöntem. Biz de öyle yapacağız ve ben sizin adınıza şikayetinizi takip edeceğim.
Lütfen sakin olun anneciğim. Başak Hanım ne gerekiyorsa yapacak.
Korkunca daha güzel oluyorsun Merve'm. Ama benim olunca daha da güzel olacaksın.
Bu kızcağızlar hepimizin göğsünü kabarttı. Voleybolun dünya yıldızları arasına girdiler. Ama zavallı Merve bu başarının tadını yaşamak yerine korkusundan uyuyamıyor.
Hem de ciğeri beş para etmez bir sapık yüzünden. Mesajlar da korkunç yani ha. Kadını resmen işkenceyle tehdit etmiş baksana. Yani öylesine mesajlar da değil ha. Sistematik bir taciz ve tehdit var burada.
Peki biz bu sapığı yakalasak tutuklanacak mı? Hakim eyleme dökülen bir şey yok deyip serbest bırakabilir.
Yani açıkçası ben de aynı şüphedeyim. Ama elimden geleni yapıyorum. Sizin de aynı desteği göstereceğinizi umuyorum.
Biz neye ihtiyacın varsa buradayız. Telefon numarası ve IP bilgisinden ev adresine ulaşabiliriz.
Bu arada kızın evinin etrafını da boş bırakmayın, tamam mı? Sana da bravo Başak, sağ ol. Genç kadına sahip çıkman çok güzel bir şey, sağ ol.
Umarım faydası olur müdürüm.
İnşallah.
Müdürüm, Merve'yi taciz eden kişiyi belirledik. 41 yaşında. Sermet Kara. Kayıtlı bir sabıkası yok.
Adres bu mu?
Evet müdürüm. İkametgah adresi olarak da görünüyor.
Hakan, sizde.
Kadir, Birce, hareket vakti.
Hadi kızım bak şu mesajlara artık. Ben yazdım mı bakacaksın. Yoksa keseceğim cezanı.
Lanet olsun, yine mi sen ya? Seni Kezzap'la tanıştıracağım. O güzel yüzüne veda et. Madem bana yüz vermiyorsun, ben de senden yüzünü alacağım. Artık kimse sana bakamayacak. Sadece benim olacaksın. Allah'ın belası, yeter artık ya.
Hem beni sevmeni hem de benden korkmanı istiyorum. Yakında sana kocaman bir iz bırakacağım. Aynaya baktıkça beni hatırlayacağın bir iz. Kim o?
Kargo.
<clears throat> Ne oluyor ya?
Asayiş geç. Geç.
Geç şöyle. Al telefonu.
Doğru yere gelmişiz. Suçüstü yakaladık.
Özel alanıma giriyorsunuz. O benim telefonum. Okuyamazsınız.
Kırarım bak kolunu, doğrudur.
Okusana. Oku oku duyalım.
Bana naz yaptığını biliyorum.
Dur lan dur.
Ama çok uzatıyorsun. Yakında sana bir iz bırakacağım. Aynaya baktıkça beni hatırlayacaksın.
Yeter!
Şerefsiz herif.
Ben seni var ya...
Dur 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 tamam tamam tamam.
Onlar benim özel mesajlarım. Okuyamazsınız.
Ne özeli be?
Lan senin özeline!
Aa! Bunu yapamazsınız.
Daha neler yaparız haberim bile yok.
Hepinizi tek tek şikayet edeceğim.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Ama istediğin gibi şikayet edebilirsin. Seni gibi bir sapığı ciddiye alacak adam zor bulursun.
Bir dakika, bir dakika. Ben sapık değilim.
Emin misin? Merve Sezgin'e yazdıklarından okuyorum. Bak, iyi dinle. Seni Kezzap'la tanıştıracağım. Kimse suratına bakmayacak. Benim olmayacaksan kimsenin olmayacaksın. Acılar içinde kıvranacaksın. Sırf burada 4 tane tehdit saydım.
Siz tehdit olarak tanımlayabilirsiniz.
Ama onların hepsi benim için bir şakadır. Ve ifade özgürlüğüne girer.
Sen ifade özgürlüğünü bayağı yanlış anlamışsın. Bence yat kalk şu kameralara dua et.
Uzun zamandır dayağı bu kadar hak eden başka biri de gelmedi ha.
İşin kötüsü ifadesi işine yarayabilir. Elimizde eyleme yönelik bir kanıt yok. Hakimin yorumuna kaldık.
Sırf göz önünde diye, başarılı bir sporcu diye gözüne kestirmişsin kadıncağızı.
Tabii ya, güzel diye değil, başarılı diye. Kendi hayatın zaten mağlubiyetlerle dolu. Hem güzel hem de başarılı bir kadın görünce nevrin döndü değil mi? Buna aşağılık kompleksi denir Sermet. Kendi yetersizliğin acısını ondan çıkarmak istiyorsun değil mi?
Sen çok mu biliyorsun her şeyi minik prenses?
Şşş lan! Ağzını topla, kırarım kafanı.
Vur hadi vur, vur hadi vur, vur! Benim ifadem bu kadar. Bundan sonra sadece savcıyla görüşürüm. Daha da konuşmayacağım.
Ne yaparsan yap. Rica hadi.
Zavallı pislik.
Korktuğum başımıza geldi.
Ya ben bu kadarını beklemiyordum ama. Ortada yüzlerce tehdit mesajı varken serbest kaldı sosyopat herif.
Başak, bu nasıl iş?
Bilmiyorum. Bana sormayın hiçbir şey. Yani aklıma gelen son hamleye başvurdum. Basını devreye sokacağım. Hadi size kolay gelsin.
Aslında kim olduğu çok da önemli değil ama yine de söylemek istiyorum. Bu hikayenin mağduru Merve Sezgin. Evet, yanlış duymadınız. Voleybol starımız Merve'den bahsediyoruz. Şampiyon takımın hepimizi gururlandıran liberosu Merve'den bahsediyoruz. Bizi gururlandırdı, bizi sevindirdi. Ama kendisi ne yazık ki hayatına musallat olan caniden kurtulamadı. Bu cani önce Merve'ye mesajlar attı. Engellendikçe farklı hesaplardan ona ulaştı. Ardından yetmedi, telefon aramaları yaptı ve on binlerce mesaj ve bir o kadar da tehdide uğradı. Merve haklı olarak polise başvurdu ve o sapık başarılı bir operasyonla kısa süre içinde yakalandı. Ancak ve işte şimdi bugüne geliyoruz. Merve Sezgin'e binlerce tehdit mesajı atmış o şahıs bugün çıkarıldığı mahkemece salıverildi sayın seyirciler.
Allah'ın cezası adam.
Anne dur dinleyelim.
Kararın gerekçesini henüz bilmiyoruz. Ancak bu ülkeyi her şeyden çok seven bir Türk kadını olarak bugün ben kendimi güvensiz ve savunmasız hissediyorum.
Kadın haklı.
Hem de sonuna kadar.
Ama sorumlu biz polisler değil miyiz baba? Biz yakalıyoruz. Üzerimize düşeni yapıyoruz. Daha ne yapalım?
Üstüne basa basa söylüyorum. Ne Merve ne de herhangi bir Türk kadını bu şekilde savunmasız bırakılamaz. Haberi kapatmadan önce son sözüm de şu olsun. Merve Sezgin yalnız değildir ve ben onun milyonlarca kardeşinden biriyim.
Merve! Benden kaçabileceğini mi sandın?
Dur, yaklaşma bana.
Ne oluyor lan? Siz nereden çıktınız lan?
Gel lan buraya.
Bırak!
Geç lan şöyle.
Sakin olun hanımefendi.
Ne yapacaktın lan? Yakacak mıydın kızı?
Bir şey yapmayacaktım.
Şerefsiz sapık. Söyle, yakacak mıydın?
Yok, ne yakması be?
Yalan söyleme lan.
Demek bir şey yok ha? Tamam. Oğlum ne çabuk unuttun. Bu senin değil mi ya? Biz gelirken atmadın mı? Ne var bunun içinde? Su mu var?
Bir şey yok.
E deneyelim o zaman.
Yapma!
Deneyelim mi ha?
Yapma!
Bak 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 bak. Hani kezzaptıydı lan içindeki? Ha? Dökelim mi o zaman? Dökelim mi?
Yapma!
Biraz kulağına mı döksek ha?
Ha bence azıcık biraz
Evet, azıcık dökelim.
Yapma yapma!
damlatayım mı lan? Ha?
Bugün emniyet itidalli davranıp mahkeme kararı olmamasına rağmen Merve'nin peşine koruma takmasaydı bu basın toplantısını hastane önünden yapmak zorunda kalacaktık. Kabul edelim ki kadınlara musallat olan erkekleri engellemekte yasalarımız yetersiz kalıyor. Bu köyün de dayak yiyen kadın için de aynı, rezidansların tepesinden atılan genç kızlar için de, bugünkü örnekte gördüğümüz üzere Merve için de aynı. Şimdi izin verirseniz Merve de birkaç söz söylemek istiyor. Buyur Merveciğim.
Bugün beni kurtaran polislerimize çok teşekkür ediyorum. Ancak o adamın dışarıda olmasını sağlayan yasaları ve uygulamaları anlayamıyorum. Ben bugün şanslıydım. Ama benim ülkemde her kadın bu kadar şanslı olmuyor, olamıyor. Artık başta erkek zihni olmak üzere kadınları korumakta yetersiz kalan uygulamaların hepsi değişmeli. Ben buna inanıyorum. Hepinize desteğiniz için çok teşekkür ederim.